Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiyye isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Es-Sabi'atu ve Selasun diyeceğiz arkadaşlar. 37. kaidemiz. Çok da güzel yazmasak da mouse'la. La yunkeru tagayyurul ahkam bi tagayyurul ezman kaidesidir. La yunkeru inkar edilmez. Ne tagayyurul ahkam, hükümlerin değişeceği ne ile? Bi tagayyuril ezman, zamanların değişmesiyle. Yani zamanın değişmesiyle hükümler değişir arkadaşlar. Kısacası bu demek. Ama bunun tabii ki kaideleri var. Her hüküm mü değişir? Onu şimdi kaidenin şerhini okurken yapacağız arkadaşlar. Demek ki zamanın değişmesiyle hükümler değişiyor. Ama hangi hükümler? Manel kaideti, kaidenin manası. El ahkamul mebniyetu, mebni olan yani bina edilmiş olan, ne üzerine bina edilmiş olan hükümler? Alel örf vel adeti, adet ve örf üzerine bina edilmiş olan, onlar üzerine temeli kurulmuş olan hükümler, la alen nasi, naslar üzerine değil ve delili, deliller üzerine değil. Bunlar işte tetebeddelu değişir. Nasıl? Ma'a tebeddülil a'rafi, örflerin vel avaidi, adetlerin değişmesiyle değişirler. Elleti, öyle örf ve adetler ki bu niyet aleyha, bu kaidenin üzerine mebni olmuş olduğu örf ve kaidelerin değişmesiyle bu hükümlerde değişir. Niye? Li'ennehu şan, çünkü bi tagyiril ezmani, zamanın değişmesiyle tetagayyeru değişir ne? İhtiyacatun nasi, insanların ihtiyaçları değişir zamanın değişmesiyle. Ve binaen ala hâzâ tagyiri, işte bu değişime, insanların ihtiyacına binaen değişen bu değişime binaen, işte ihtiyaçlarına binaen tetagayyeru değişir ne? A'rafuhum ve adatuhum. İnsanların da ihtiyaçlarına göre insanların adeti ve örfleri değişir. Ve bir tagyiriha, bu örf ve adetlerin değişmesiyle de tetagayyerul ahkamul mebniyetu, hükümler değişir. Öyle hükümler ki el mebniyetu aleyha, bu örf ve adetler üzerine bina edilen hükümler de değişir. Bu kadar basit yani Allah'ın izniyle. Bu bilgileri bilmek güzel elhamdülillah. Yani insan şeriatı ahkamını bilmeyince, yani İslam'ı tam anlamıyla bilmeyince, tanımayınca maalesef sağdan soldan karşılaştığı olumsuz şeylere inanıyor, sözlere inanıyor. Allah korusun İslamiyet'in yeterli gelmeyeceğini düşünüyor. Rabbim böyle bir düşünceden muhafaza eylesin. Tabii ki Allah'ım bize de bu işlerin ehli olan insanlar nasip eylesin. Bizi de bu işlere ehil eylesin inşallah. Ve mel ahkamul müstenidetü.
istinad eden, dayanan hükümlere gelince neye? İlâ edilletin şer'iyyetin. Şer'i delillere dayanan hükümlere gelince velem tübna. Onlar bina edilmemişlerdir. Ala urfin ve adetin. Bir örf ve adet üzerine bina edilmemişlerdir. Ondan dolayı feinneha bu şer'i delillere istinad olmuş hükümler la tetegayyeru değişmez. Asla değişmez. Ne gibi? Ke vücubil kısası. Kısasın gerekli olması gibi kime alel katilil amdi kasıtlı olarak adam öldüren birine kısasın geçerli olması gibi. Min emsiletil kaideti ve furu'iha, bu kaidenin misalleri ve buna fer olan meseleler. Evet, sukutul hıyar rü'yeti. Hıyar rü'ye, hani görme hakkı vardı ya arkadaşlar, hıyaratlarda, muhayyeratlarda vardı ya hıyar rü'ye. Bir ürünü görmeden alırsan gördükten sonra beğenmedim diye ne yapabiliyorsun? İade edebiliyorsun. Herhangi bir kusur olmasına gerek yok. İşte sukutu hıyar rü'yeti, hıyar rü'ye hakkının düşmesi neyle? Bir rü'yeti hucratin min hucerid dari. Evin, darın odalarından bir odayı görmekle hıyar rü'yenin düşmesi. Yani diyelim 5 odalı bir ev var arkadaşlar. Eski dönemde bir tane odasını gördüğün zaman ne diyordu? Hıyar rü'ye düşüyordu. Niçin? Çünkü zaten tüm odalar standart olduğu için birini gördün mü diğerlerini görmüş gibi sayılıyordun. Bakalım işte ondan bahsediyor. Ne zamanda? Fi zemenil kadimi. Kadim zamanda. Niye? Li cereyani urfin nasi, insanların örfü cari olduğu için. Ne üzere? Ala hâzen namti minel binai. Binalarda bu namt, yani bu özellik üzere olduğu için, bu usul üzere olduğu için arkadaşlar eski örf, insanlar bir odayı görmekle yetiniyorlardı. Ancak fakat efta fukahaunel kudama rahimehumullahu teala, Allah onlara rahmet etsin, kudema eski fukahamız fetva verdi. Neyle? Bisukutu hıyar rü'yeti. Hıyar rü'yenin, hıyar rü'ye hakkının düşmesiyle ne sebebiyle? Bir rü'yeti hucerin vahid, hucratin vahidetin, bir hücrenin görülmesiyle, bir odanın görülmesiyle, neyden olan bir odanın? Min hucerit dari, evin. Evin bir odalarından bir odanın görünmesiyle bunlar hıyar şartı düşürmüşlerdi. Velakin ancak tegayyara değişti. Ne? Urfun nasi ve adatuhum. Onların adetleri, insanların adeti ve örfleri değişti. Ne hususundaki? Fi binayet duri, evleri inşa etme hususundaki adetleri değişti. Daha ve müştemilatihi ve müştemilatları hususundaki adetleri değişti. Feftel fukahau, fakihler fetva verdiler. Ne ile? Bi ademi sukuti hıyar rü'yeti, hıyar rü'ye hakkının düşmesi. Ne ile? Bir rü'yeti hücretin vahidetin.
Nasıl oldu bu ya? Evet. Feftel fukahâ bi ademi sukuti hıyar ru'yeti bi ru'yeti hucerin vahidetin. Yani böyle yaptılar. Bel bilakis la budde. Yani la olması lazımdı arkadaşlar burada ya. Bende mi yanlışlık var? Ha, ademi dedi ya zaten. Allahu Ekber. İnsan bazen gözünün önündekini göremiyor işte. Feeftel fukaha, fukaha fetva verdi neyle? Bi ademi. Ademiye mana vermemişim. Direkt geçtim, ondan öyle oldu. Bi ademi sukuti hıyar ru'yeti. Hıyar ru'yenin düşmemesiyle fetva verdiler. Neyle düşmemesiyle? Bir ru'yeti hucratin vahidetin. Bir odayı görmeyle hıyar ru'yenin düşmemesine fetva verdiler. Bel bilakis la budde lazımdır, gereklidir. Ne? Min ru'yeti cemii hucerid dari. Evin tüm odalarını görmek gerekir. Daha ve müştemilatının tamamını görmesi gerekir ki hıyar ru'ye düşsün. Burada böyle oldu arkadaşlar. Ne oldu burada arkadaşlar? İşte tagayyürül zaman, tagayyürül ahkama sebep oldu. Peki. Vel İmamu Ebu Hanife. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullah lem yara gerek görmedi. Neye? Tezkiyete şuhudi. Şahitlerin tezkiye yani aklanmasına ihtiyaç duymadı. Nerede? Fi daval mal. Mal davalarında. Diğer arkadaşlar diğer iftira gibi şeylerde değil yani veya kısasta değil. Mal davalarında şahitlerin tezkiyesine gerek duymadı. İlla ancak yani hani şahitler adil midir, düzgün müdür diye araştırma yapmaya gerek yok. Şahit olsun yeter. Böyle bir şeye gerek duymadı. İlla ancak yani şahidin tezkiyesine ihtiyaç duydu İmam-ı Azam Ebu Hanife ne zamanda? İzâ ta'anel hasmu, hasım ta'an ettiği zaman, dil uzattığı zamandan neye? Bir adaletim, onların adaletine. Ancak onların adaletine dil uzattığı zaman da yani hasım yok ya bu adamlara güvenilmez diye itiraz ettiği zaman da şahitlerin tezkiyesine başvuruldu. Niye böyleymiş arkadaşlar? İmam-ı Azam Ebu Hanife niye böyle fetva vermiş? Li salahin nâsi fî zamanihi. Kendi zamanında insanlar salah yani düzgün insanlar olduğu için, insanlar daha bozulmadığı için böyle bir fetva vermiş. Velakin ancak lemme ne zaman ki tagayyara değişti ne ahvalun nasi insanların halleri. Efta Ebu Hanife Muhammed arkadaşlar İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin en sağlam talebeleri olan İmam Ebu Yusuf ve Muhammed yani İmameyn fetva verdiler insanlar değişince, onların halleri değişince neyle? Bilüzûmü tezkiyeti şuhudi, şahitlerin tezkiyesinin lüzumuna fetva verdiler şahitlere. Mal davalarında da şahitlerin tezkiyesine bakılır. Peki. Vel fukahaul mutekaddimune, mutekaddim fakihler kalu dediler ki Ale zevceti, eş üzerine, yani eski alimler dediler ki bir hanım üzerine gerekir. Ne? En tetba'a zevcehe, kocasına tabi olması lazım. Nasıl, ne zamanda, nerede? Haythu ehabbe. Kocası her istediği hususta kocasına tabi olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu eski fetva, hemen şey yapmayalım. Dinleyelim sonuna kadar. Neyden sonra? Ba'de ifaihi, kocası ifa ettikten sonra, verdikten sonra leha, ona neyi? Muaccele mehrihe, muaccel mehrini, yani anlaşmış oldukları mehri muaccelini ödediği zamanda, anında mehrini teslim ettiği zamanda ne yapabilir? Evlendiği zamanda istediği yere onu taşındırabilir. Niye? Niye arkadaşlar böyle bir fetva verilmişti kocasına tabi olması gerekir diye? Lima kâne fî zamânihim, çünkü onların zamanında idi. Nedir idi? Min i'tiyadin nasi, insanların adetiydi. Ne? Ala ifail hukuki, hakları yerine getirmek kime? Ala ila ashabiha, ashabına, yani ehline hakkını teslim ederlerdi. O zamanlarda zulüm yoktu. Hiç kimse alıp da yani birini mağdur etmiyordu. İyi insanlar vardı ama zamanla zaman bozuldu. Hükümler de değişti arkadaşlar. Şimdi yani adama nereden güvenecek? Adam söz veriyor. Aynı yerde oturacağız. Evlenirsek işte şurada oturacağız diyor. Ondan sonra nikah kıyar kıymaz alıp götürüyor şehrinden dışarı. Bakın şimdi ne olmuş fetva, görelim. Sümme, sonra lemme intekalet adetun nasi, insanların adeti intikal edince neye? İlel ukuki, haksızlığa. Haksızlığı adet edinince insanlar, artık adalet bozulunca, insanlara güven azalınca kâle el fukahâ'u, fakihler dediler ki la tucberu zevcetu, bir hanımefendi, bir kadın, evli bir kadın, bir eş mecbur bırakılmaz. Neye? Ala mutabaati zevcihe, zevcine ittiba etme. Ne hususunda arkadaşlar? İlâ gayri vataniha, vatanından gayrısına gitme hususunda kadın icbar edilemez. Kadın memleketinde kalır istiyorsa. Ellezi, öyle vatan ki nekahaha fihi, orada nikahlanmışlardı. Nikahlandığı yerde kalır arkadaşlar. Tutup da adam onu ne yapamaz? Ülkesinden dışarı, şehrinden dışarı götüremez. Ve in evfâhe, o adam yerine getirmiş olsa bile, ödemiş olsa bile, neyi? Muaccele mehriye, mehri muaccelini ödemiş olsa bile kadın mecbur edilemez. Yani kadın kendi rızasıyla adamın halini görür. Tamam bey der, gidelim, o ayrı bir şey. Ama onun dışında icbar edilemez. Niye? Li taghyiri halin nasi, insanların hali değiştiği için neye? İlel ukuki, haksızlığa değiştiği için, yani adalet gitti artık, insanlara güven kalmadı diyor. Evet, burada kalmış olduk arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.